Hz. İbrahim, Mekke'de yaşayan oğlu İsmail'i ziyaret etmek istedi. Onu uzun zamandır görmemişti. Günlerce süren bir yolculuğun sonunda Mekke şehrine geldi. Şehir meydanında karşılaştığı ilk kişiye İsmail'in evini sordu. Şehirde İsmail'i tanımayan yoktu. Adam ona İsmail'in evini gösterdi. Hz. İbrahim gösterilen eve geldi, kapıyı çaldı. Kapıyı bir kadın açtı. Bu oğlu İsmail'in hanımıydı. Kadına, "İsmail evde mi? Onunla görüşmek istiyorum" dedi. Kadın, "İsmail evde yok. Rızkımızı kazanmaya gitti" dedi. Hz. İbrahim kadına, "Durumunuz nasıl? Geçinebiliyor musunuz?" diye sordu. Kadın halinden şikayet ederek, "Çok dardayız, kıt kanaat geçiniyoruz" dedi. Hz. İbrahim, "Kocan gelince ona selamımı söyle, kendisine hatırlat da kapısının eşiğini değiştirsin" dedi. Ardından Mekke'den ayrıldı. İsmail eve döndüğünde evde güzel bir koku hissetti. Babasının geldiğini anladı. Karısına, "Bugün evimize gelen oldu mu?" diye sordu. Hanımı, "Evet, ihtiyar bir adam geldi. Seni sordu. Ben de evde olmadığını söyledim. Sonra geçinip geçinemediğimizi sordu. Ben de darda olup kıt kanaat geçindiğimizi söyledim" dedi. Hz. İsmail, "Peki ihtiyar adam başka neler söyledi?" diye sordu. "Sana selam söyledi. Kocana söyle kapısının eşiğini değiştirsin" dedi. İsmail, babasının ne demek istediğini gayet iyi anlamıştı. O ihtiyar adam benim babamdı. Kapının eşiği de sensin. Bana senden boşanmamı tembihlemiş. Artık birlikte olamayız. Sen ailenin yanına dön dedi. İsmail hanımından ayrıldıktan sonra Cürhümlülerden başka bir kadınla evlendi. Bu şekilde bir zaman geçti. Günün birinde Hz. İbrahim tekrar çıka geldi. Doğruca oğlu İsmail'in evine gitti. İsmail yine evde yoktu. Hz. İbrahim'in karşısına ilkinden farklı bir kadın çıktı. Kadına, "İsmail evde mi? Onunla görüşmek istiyorum" dedi. Kadın, "İsmail evde yok, rızkımızı kazanmaya gitti" dedi. Hz. İbrahim, "Durumunuz nasıl? Geçinebiliyor musunuz?" diye sordu. Kadın halinden memnun bir şekilde, "Allah'a hamdolsun. Bolluk ve bereket içindeyiz. Çok mutluyuz" dedi. Sonra kadın Hz. İbrahim'i eve davet ederek, "Kapıda durmayın, içeri buyurun. Uzaktan geliyor olmalısınız. Hem karnınızı doyurur hem de biraz dinlenirsiniz" dedi. Hz. İbrahim içeri girdi. Kendisine gösterilen yere oturdu. İkram edilenlerden bir miktar yedikten sonra ve biraz dinlendikten sonra, "Kızım, ne yiyip ne içiyorsunuz?" diye sordu. Kadın, "Et yiyor ve su içiyoruz" dedi. Bunun üzerine Hz. İbrahim ellerini kaldırarak, "Allah'ım, etlerine ve sularına bereket ver" diye dua etti. Ardından gitmek için ayağa kalktı ve, "Kızım, her şey için teşekkür ederim. Kocan gelince ona benim selamımı söyle. Kendisine hatırlat da kapısının eşiğine sahip olsun, onu hoş tutsun" dedi. Ardından kapıya doğru yürüyüp çıkıp gitti. İsmail eve döndüğünde evde yine aynı güzel kokuyu hissetti. Babasının geldiğini anladı. Hanımına, Bugün evimize gelen oldu mu diye sordu. Hanımı, evet güzel yüzlü bir ihtiyar adam geldi, bana seni sordu. Ben de evde olmadığını söyledim. Sonra geçinip geçinemediğimizi, bir sıkıntımızın olup olmadığını sordu. Ben de ona bizim bolluk içinde ve çok mutlu olduğumuzu söyledim dedi. İsmail, peki o ihtiyar adam başka neler söyledi dedi. Sana selam söyledi dedi hanımı. Kendisine hatırlat da kapısının eşiğine sahip olsun, onu güzel tutsun dedi. İsmail'in yüzü güldü. Hanımına, o ihtiyar adam benim babamdı. Kapımın eşiği de sensin. Bana seni hoş tutmamı, seninle iyi geçinmemi tembihlemiş dedi. İsmail babasının öğüdünü tutarak hanımının gönlünü her zaman hoş tuttu. Hanımı da ona olan sevgi, saygı ve sadakatini cömertçe sundu, iyi bir eş oldu. Allah günün birinde sevgili peygamberi Hazreti İbrahim'e büyük bir görev verdi. Hazreti İbrahim bu görevi Mekke'de yerine getirecekti. Bunun için vakit kaybetmeden gerekli hazırlığı yaptı ve Mekke'ye doğru yola koyuldu. Uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra Mekke'ye geldi. O Mekke'ye girdiği sırada oğlu İsmail Zemzem'in yakınında büyük bir ağacın altında oturmuş, okunu yontuyordu. Babasını karşısında görünce çok sevindi. Baba oğul yılların hasretiyle birbirini sıkıca kucakladılar. Hz. İbrahim oğluna Mekke'ye geliş sebebini anlattı. Allah bana büyük bir görev verdi. Bu görevi burada Mekke'de yerine getireceğim. Bunun için senin yardımına ihtiyacım var dedi. İsmail bundan büyük memnunluk duydu. Babacığım ne demek? Ben sana her işinde seve seve yardım ederim dedi. Sonra peki Allah'ın sana verdiği bu büyük görev nedir diye sordu. Hz. İbrahim biraz ilerideki yüksekçe tepeyi göstererek Allah bana şu tepenin üzerinde bir ev yapmamı emretti. Bu ev Kabe'dir. Kabe'yi ikimiz birlikte yapacağız dedi. Daha sonraki günlerde baba oğul Kabe'nin yapımına başladılar. İsmail taş taşıyor, babası da getirilen taşlarla Kabe'nin duvarını örüyordu. Duvar iyice yükselince Hz. İbrahim duvarın üst tarafına yetişemez oldu. Bunun üzerine İsmail babasının ayağının altına büyükçe bir taş getirdi. Hz. İbrahim bu taşa basarak İsmail'in aşağıdan verdiği taşlarla Kabe'nin duvarını örmeye devam etti. Bu taş bugün Kabe'de Makamı İbrahim adıyla bilinen taştır. Büyük bir özveriyle çalışan baba oğul Kabe'nin yapımını tamamladılar. Sonra birlikte şöyle dua ettiler. Ey Rabbimiz! Yaptığımız bu hizmeti bizden kabul et. Şüphesiz sen bizim bu yakarışımızı duyuyor ve niyetimizin iyi olduğunu elbette biliyorsun. Kabe'nin yapımının tamamlanmasından sonra Cebrail, Hz. İbrahim ve İsmail'e geldi, onlara Kabe'de nasıl hac yapacaklarını öğretti.
İnsanları da aynı şekilde hacca davet etmelerini söyledi. Bunun üzerine Hz. İbrahim, Kabe'nin yapımı esnasında üzerine çıktığı yüksekçe taşın üzerine tekrar çıkarak halka şöyle seslendi. Ey insanlar! Rabbiniz Allah'ın emrine icabet edin. İnsanlar bu emrin ne olduğunu ve nasıl yerine getirileceğini Hz. İbrahim ve İsmail'e sorup öğrendiler. Birlikte hac ettiler. Böylece Kabe'de hac ibadeti başlamış oldu. Sonraki günlerde Hz. İbrahim'in Suriye'de yaşayan hanımı Sare ve ondan doğan çocuğu İshak da hac etmek üzere Kabe'ye geldi. Bir süre hep birlikte Mekke'de yaşadılar. Daha sonra Hz. İbrahim hanımı Sare ile birlikte Suriye'ye döndü ve orada vefat etti.